Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden 9 Eylül Çarşamba. Ayın İkizler Burcu'nda hareketiyle güne uyandık. Mars'ın yöneticisi olduğu Koç burcunda durağan hareketiyle retroya hazırlanışı bizleri uzun süredir karmaşık konularla bölünmüş zihnimizi dinlendirmemiz konusunda uyarıyor. Zihnimizi berraklaştırmak, tek bir konuya odaklanıp günlük yaşamımızdaki problemleri basamak basamak çözmek adına yardımcı olacaktır. Dengeli kalıp fazla derinleşmeden yaşadığımız problemleri geçici çözümlerle dönemi atlatmak bizlere zaman kazandıracaktır. Mars'ın durağan pozisyona geçmiş olması enerjimizi dengeli kullanmamız, kendimizi bedensel olarak fazla yormamamız gerektiğini hatırlatıyor. Bedenimize armağan edeceğimiz bu dinginlik ileriki dönemde yakın geçmiş problemlerini çözmemiz için bizlere enerji şarj etmemiz konusunda yardımcı olacaktır. Günlük yaşanan sıkıntıları derinlemesine araştırmak, sebep ve sonuçlarını tahmin etmeye çalışmak yerine çözüm odaklı yaklaşmak faydamıza olacaktır. Özellikle karmaşık konuların çözümünü sadece zihnimizde yapmalı, eyleme geçmemeliyiz. Sevgi ve takipte kalmanızı dileriz. Hoşça kalın.